Onların birleşmesinden meydana gelir. Evet, tehzib-i ruh, riyazet-i kulüp, terbiyet-ül vicdan, tedbir-ül ceset, tedbir-ül menzil, siyaset medeniye, nizamat-ı am, hukuk, muamela, adab-ı içtimaiye vesaire vesaire gibi ulum ve fünunu ihtiva ettikleri esasatın fihristesi şeriat-ı İslamiyedir. Aynı zamanda lüzum görülen meselelerde ihtiyaca göre izahatta bulunmuştur. Lüzum olmayan yerlerde de veya zihinlerin istidadı olmayan meselelerde veyahut zamanın kabiliyeti olmayan noktalarda bir felsefi de icmal etmiştir. Yani esasatlar vaz etmiştir. Fakat o esaslardan alınacak hükümlerin veya esasata bina edilecek füruatı akıllara havale etmiştir. Böyle bir şeriatın ihtiva ettiği fenler, üçte biri bile şu zaman terakkide en medeni yerlerde en zeki bir insanda bulunamaz. Binaenaleyh, vicdanı insaf ile müzeyyen olan insan, bir müzeyyen olan zat, bu şeriatın hakikatinin bütün zamanlarda, bilhassa eski zamanda, takat-ı beşeriyeden hariç bir hakikat olduğunu tasdik eder. Evet, zahiren İslamiyet dairesine girmeyen düşman filozoflar bile bu hakikati tasdik etmişlerdir. Ez cümle Alman edip şehri Goethe'den naklen ve Amerikalı meşhur Gar, filozof Garvey, Kur'an'ın hakaikine dikkat ettikten sonra demişler ki acaba İslamiyet içinde alem-i medeniyetin tekamülü mümkün müdür? Şimdiki. Ve diye sormuşlar. Yine o suale cevaben kendileri demiş ki evet muhakkak şimdiki şimdi o daireden istifade ediliyor. Yine Garvey demiş ki hakaik-i Kur'an'ya tülü ettiği zaman ateş gibi bütün dinleri yuttu. Zaten bu onun hakkıydı. Çünkü Nasara, Yahudi hurafalarından bir şey çıkmadı. İşte bu filozoflar Fatih bir suretin bir misli ilahi ayeti olan Kur'an-ı Kerim'in malini tasdik etmişlerdir. El Fatiha.
Değerli izleyenler, Nurlu Hizmet YouTube kanalını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.